Burada olmana çok sevindim.
Aslında dayım ladu yapmıştı ve yakınlarda bir şey teslim etmem gerekiyordu. Ben de sen ve Nityam için biraz ladu getireyim dedim.
Öyle mi? Ama bayramdan beri tatlı yemeği bıraktı o aslında ve şey, çayına şeker bile koymuyor.
Tamam o zaman ben gideyim.
Hayır hayır. Dayım onları sevgiyle yaptı. Bu yüzden onları yemeliyiz.
Tamam. O halde ben gidiyorum.
Abla, senden bir iyilik istiyorum. Bana yardım edebilir misin?
Söyle.
Aslında benim acilen gitmem gerekiyor. Ama on dakika sonra Nityam'ın öğle yemeği vakti gelecek. Ama benim çıkmam gerekiyor. Benim adıma ona öğle yemeğini verebilir misin?
Evet. Senin için yapabilirim, yapacağım. Ama sadece on dakika.
Evet. Çok teşekkür ederim Sonam abla. Ve öğle yemeğini tam bir buçukta yiyor. Unutma.
Bu Nityam'ın kalbini kazanmak için iyi bir fırsat.
Hoş geldiniz.
Ah merhaba.
Vay, Bay Nityam'ın yüzü bugün de gülecek belli ki.
Nasıl yani? Anlayamadım.
Bay Nityam, Bayan Savi'nin yaptığı yemeği çok sevmişti de onu kastettim.
Savi'nin yaptığı yemek mi? Mükemmel.
Hmm, bir bakayım şuna. Vedika'nın gelininin yemekleri. Dün Nityam onu o kadar çok takdir etti ki. Hmm, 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 hmm. Ay, çok baharatlı. Hmm, hmm. Ah. Ay! Ah, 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 ah. Hmm, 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 hmm. Ah, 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 ah. Vedika!
Savi bana Nityam'ın kalbini kazanma şansı verdi. Ona öğle yemeği vererek.
Kiran, öğle yemeğim.
Merhaba. Bugün öğle yemeğini ben aldım.
Ne oldu anne?
Ay, gelinin baharatlı yemekler yapmış. Oğlum bunun için mi takdir ediyor onu yani?
Savi kötü yemek mi yapmış?
Evet doğru. Tat, tuz, hiçbir şeyin kıvamı yok. Rastgele baharat eklemiş. Bir acemi gibi yemek pişirmiş.
Bitti dün onu takdir etti. İyi yemek yapmıştı.
Seni mutlu etti. Senin mutluluğun için yapılan kötü yemeği takdir etti. Gelininin kusurunu görmüyorsun. Oğlunun mutlu mu yoksa sıkıntıda mı olduğunu göremiyorsun.
Anne belki bugün bilmeden bir hata yapmıştır. Yemeklerin tadı her zaman aynı olmaz, öyle değil mi? Giridar! Savi'nin pişirdiği yemeği getir. Ben de tadacağım.
Onu attım. Yenmeyecek bir şeyi tabakta süs gibi bekletemezdim.
Anne, neler oluyor? Anlamıyorum. Dün Dimpi Savi'nin yaptığı yemeği içinde hamam böceği yumurtası olduğu için attığını söyledi. Bugün sen yağ, baharat ve tuz fazla olduğu için attığını söylüyorsun. Savi'nin pişirdiği yemekle ilgili falan değil asla. Bunu ona olan ön yargından yapıyorsun. Tüm bunların neden olduğunu biliyorum. Çünkü o fakir bir aileden geliyor. Eskiden taksi şoförüydü ve hiçbir şeyi hak etmiyor. Haksız mıyım anne?
Bana yalancı mı diyorsun?
Bunu ne zaman söyledim anne? Taşu, bunu söyledim mi?
Yeter Vedika. Yakınlarını üzme pahasına gelinine arka çıkmasan iyi edersin.
Vay be anne. Bugün annem çok kızgın ama asıl düşünülmesi gereken Savi nasıl böyle büyük bir hata yaptı? Dikkati neredeydi?
Şey, aslında sabah benimle birlikte teslimat işini yapan kadın meslektaşım için fazladan yemek hazırlamıştım. Ama maalesef bugün benimle görevde değil ve yakınlarda birkaç ürün teslim etmeliydim. Bu yüzden ofisinize uğramayı düşündüm. Sakıncası yoksa birlikte öğle yemeği yiyebiliriz.
Tabii, açıklamaya hiç gerek yok. İçeri gel.
Kiran, Dalmia'dan gelen yemekleri personele ikram et.
Vay canına Dimpi tatlı. Ne plan ama. Hemen onu arayayım. Aa, o zaten arıyor. Merhaba. Merhaba Dimpi tatlım. Ee, uzun bir hayatın olacak. Seni arıyordum ben de.
Savi bu evde uzun süre kalmayacak.
Hmm.
Biliyor musun Hemu? Bugün evde büyük bir kaos çıktı canım.
Ne oldu? Söyle hadi, ne oldu? Anlat.
Bugün Udi o taksi şoförünün yaptığı kötü yemeği yedi ve... Biliyor musun? Çok fazla baharat koymuş.
<laughs>
Her şeyi mahvetmiş. Annemin kulaklarından duman çıktığını gördüm resmen.
Hmm.
Onların halini görmen lazımdı.
O, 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 olamaz.
Ne olamaz? Gayet olur tabii.
Hayır Dimpi tatlım, olamaz. Sonam az önce o yemekle Nityam'ın ofisine girdi. Ve ona bu yemeği kendisinin yaptığını söyledi ve şimdi vermek üzere.
Ne?
Elektrikli araçlar yurt dışında bir statü sembolü haline geldi. Öyle bir zaman gelecek ki bu araçlar bir statü sembolü olmanın yanı sıra bir ihtiyaç haline gelecek. Aynı zamanda düşük maliyetli ve çevre dostu. Bu sayede hem sürücü kazanıyor hem de üretici kar elde ediyor.
Otomobil sektörü hakkında çok fazla bilgim var. S- sakıncası yoksa bir yemek yiyelim mi?
Elbette, lütfen. Her şeyi zamanında yapma alışkanlığınız olduğunu biliyorum. Eğer ortada disiplin yoksa, işler düzensizse bence bu zaman israfı. Lütfen. İyice yiyin. Aslında lütfen beni takdir etmeyin çünkü her gün böyle yemekler yapmak benim alışkanlığım. E, ne oldu?
Bu yemeği e, sen de hiç yedin mi?
Hayır, şimdi seninle yiyeceğim. O kadar kötü yemek yapmış ki.
O mu? Kim o Sonam? Bu yemeği sen yapmadın mı?
Aa, e, e, evet, bu yemeği ben yaptım. Aslında bir hata yaptığımda kendime azarlarım, kendime bağırır çağırırım. Sonam, çok kötü yemek yapmışsın. Nasıl böyle bir hata yaptın Sonam? Nasıl bu kadar dikkatsiz olabiliyorsun? Bunu nasıl yapabilirsin? Aklın yok mu senin?
Sorun değil. Sanırım yemek yapmak konusunda tecrübeli değilsin.
Üzgünüm. Ama bu yemeği yemek istiyorsan yiyebilirsin. Ben yiyemem. Toplantım var. Ben gideyim.
Bugün Savi'nin yerini almak sana çok pahalıya patladı Sonam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.